Efendim yine çok kıymetli bir dok- e, doktor konuğumuz var diyeceğim. Diyetisyen konuğumuz var. Sen yoktun, tatildeydin. Banu Hanım'la biz e, program yaptık.
Evet.
Çok keyifli geçti. Banu Kazanç konuğumuz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Tanıştırayım ortağım. Program ortağım Onur. <laughs> Banu Hanım.
Banu Hanım e, izledik. Tabii ki ben tatildeyim diye
Evet.
Hı hı.
Günaydın Doktor kaçıracak değilim.
Hiç.
E, İlla ki izledim. Çok güzel bir yayındı.
Güzeldi.
Yani e, ben de herhalde abone olacağım.
Beğendiniz mi?
Ama ben kilom artsın azalsın diye değil. Bunu muhafaza edeyim diye.
Koruma programı için, muhafaza etmek için.
Tabii.
Aynı kiloda kalabilmek için.
Aynı kiloda kalalım.
Ama işte der, dert o değil. Dert sen ne bilirsin ki kilo ve kilo vermekle mesela kışın kilo almak, yazın nedense var olan beden yağ bağlıyorsun ki üşüme diye.
Hiç bilmem ya. Kışın niye kilo alır insan? Ha, <laughs>
<laughs> Aa, güzel bir şey, özet oldu.
Evet. Öyle değil mi?
Gerçekten öyle.
Tamamen varsayım.
Vücut eee, kendini soğuktan koruyabilmek için
Bildim.
vallahi.
Ben bildim.
şey vücuda e, sinyaller veriyor.
Kuzey Avrupa ülkesindeki insanlar o yüzden mi
Sen yağlanman lazım.
Ya kötü müsün?
incecik böyle? Şimdi bir dakika. Kuzey Avrupa ülkesi Allah aşkına.
Onlar da genetik.
<laughs> Hemen de bir bu
Ama onlar hep soğuk.
Genetik bir geçişli.
hemen de bir şey buluyorsunuz ya.
Ama onlar hep soğuk, affedersin.
Doğru söylüyorsunuz ya.
Ama onlar genetik geçişli.
Onlar genetik gelişti, anladım.
Kesinlikle.
Aman iyi ki bir zayıfsın.
Ve e, yeme alışkanlıkları kesinlikle bizden daha sağlıklı.
O zaman güney ülkeleri tamam, Sudan falan gerçekten açlıkla birebir e, müzdarip ama bizim Akdeniz bölgesi onlar böyle niye kilolu?
Akdeniz bölgesi <laughs> aslında herhalde biraz relax olmanın
Yer.
Yani Mersin'i bilirim, Adana'yı bilirim.
verdiği bir şeyle, zihinsel olarak relax olmanın verdiği bir şeyle kendilerini yemeğe veriyorlar.
Bence bu sıcaklıkla soğuklukla alakası yok. Bu iş biraz kıvışlamakla <laughs> alakalı.
Ama kişiliği etkiliyor.
Kıvışlamak diyor ya.
Kişiliği etkiliyor gerçekten.
Etkiler.
Bence de.
Soğuk insanı daha disiplinli, daha her şeyde yeme, beslenme şeklinde daha disiplinli, işinde de daha disiplinli.
Hı hı. Hmm.
Güneye indikçe insanlar large'laşıyor.
Gevşiyorlar. Rahatlıyorlar.
Ya bir de bizim kadar ekmek yiyen var mıdır acaba ya? Her şeyimiz un, her şeyimiz ekmek, börek, mantı, makarna,
Evet. Her şeyimizde.
Ben üç dört dilim ya da bazen bazı kişilere beş dilim ekmek veriyorum.
poğaça.
Doyurmak için.
Evet.
Doyurmadığınız zaman bu sefer başka yiyeceklere çok fazla ilgi gösteriyorlar.
Ekmek yemeyen doymuyor. Aynen.
Evet.
Ekmeksiz diyet olmaz.
Nasıl yapıyorsunuz bunu gerçekten? Çok az diyetisyen böyle ekmek veriyor. Nasıl oluyor ekmekten?
Ekmek vermemek, karbonhidrat vermemek insanı yoksunluk sendromuna sokuyor.
Ama sonuçta bir sürü artık duyduğumuz diyet var ki undan uzaklaşın, beyaz işte şeker, un, bunlar hayatınızda olmasın.
Ama e,
O nasıl dengeleniyor? Nasıl olacak?
basit şeker değil de insülin direncini e, çok fazla artırmayan, glisemik indeksi düşük karbonhidrattan e, zengin e, bir e, ekmek ya da karbonhidrat vermek gerekiyor kişilere.
Hmm.
Çünkü beynin yakıtı karbonhidrat,
Öyle mi doktor?
Tabii ki.
Tabii
Tabii
Gerçekten mi?
beynin yakıtı karbonhidrat, yoksa kafamız çalışmaz.
tabii tabii.
Vücudun da birçok organlarını gün içerisindeki performansı çalışabilmesi için karaciğerden tutun bütün organların e, enerjiye ve şekere ihtiyacı var.
E peki bu ne yapacak?
Ama bu basit şeker olmamalı.
Ha.
Birazcık glisemik indeksi
E,
Yüksek.
yüks-, e, yüksek olan değil de glisemik indeksi düşük olan, e, karbonhidratlar seçilmeli.
Düşük olanlar vereceksin. Ben şeyi hatırlıyorum şimdi, çok özür dilerim. Ee, bir gün bir futbol takımıyla e, maça çıkacak olan bir futbol takımı saat beşte maçları vardı. on ikide onlarla beraber yemek yedim. Ee, ben hepsinin diyeti farklıydı ama e, birkaç oyuncuyu gördüm böyle neredeyse bir tencere kadar makarna yedirdiler.
Ama doğru.
Yani şimdi e, onlarla öğlen yemeğindeki onlar, ben dedim ki maça çıkacak iki saat sonra nasıl yapıyorsunuz bunu? Kaloriye ihtiyacı var diyordu başındaki diyetisyeni.
Evet, karbonhidrata ve kaloriye ihtiyacı var.
aa, bütün ezberimi bozuyorsun.
Tabii siz o kadar yerseniz kilo alırsınız.
Ben <laughs> onlar zaten dal dal.
Porsiyonlar çok önemli.
Ya benden de zayıflar.
Kişiden kişiye değişir. Ama o karbonhidrat almazsa, sadece protein alırsa zaten o yakıtı sağlayamayacağı için protein de yeterli olarak görevini yerine getiremez.
Evet.
Karbonhidratsız kalır ve kaslar güçlenmez. Hmm. Kasların güçlenebilmesi için ve o maça çıkması için o kadar karbonhidrat alması gerekir.
Geçen programda ben izlediğim bir şey, bir laf dikkatimi çekti. Çok da hoşuma gitti. Yedirterek zayıflatıyorum.
Evet.
<laughs> Bu sizin özelliğiniz ama herhalde.
Ee, buna biraz karşı çıkan çok insan var.
Hmm.
Ee, niye yedirke-, yedirterek zayıflatıyorum? Kişi yoksunluk sendromuna girmesin diye, mutsuz olmasın diye.
Mutsuz olmasın.
Çünkü mut-, mutluluk hormonu da metabolizmayı iyi çalıştırıyor. Ee, artı gece yemeklere saldırmasınlar diye. Abuk subuk tatlıya, gece tatlı yemek çok yanlış. Ee, doymak lazım.
Hmm.
Tokluk hissi hissetmediğiniz zaman diyeti kaçırırsınız. Belki üç hafta yaparsınız, kapasiteye göre dördüncü hafta kaçar. Mesela futbolcudan bahsettiniz. Ev hanımının yaktığı kalori miktarı farklı. Herkesin yak-, iş hayatında yoğun çalışan insanların yaktığı kalori farklı.
Günden güne değişiyor bence zaten.
Günden güne bile değişiyor ama her gün karbonhidrat almak gerekiyor. Az veya çok. Ya bu ekmekle olur, ya simitle olur, ya makarnayla olur, ya tostla olur. Adına, e, kişiye göre koymak gerekiyor ve o şekilde davranmak gerekiyor.
Çok enteresan.
E, evet.
Ya çok ilginç bir şey bu söylediğiniz.
Ya ben bu şimdi moda diyetler deyince çok gülmüştüm. Bir tane arkadaşım geldi şimdi ameliyathanede, ekip arkadaşım. Ee, şimdi hani bir şey de diyemiyorsunuz, diyet yapıyor ama sabah hepimiz güzelce ameliyathanede böyle girmeden önce güzel kahvaltı sofrası düzenlenir yani, hiç böyle bu arada da söyleyeyim. <laughs> Biz onları yiyoruz, o e, sadece sucuk, sosis, salam.
Allah'ım yani öğlen, öğlen biz normal zaman bulabilirsek bir şeyler atıştırıyoruz. En azından bir çorba içiyoruz. O yine böyle ne yapıyorsun sen dedim. Resmen
Protein sadece.
Aynen öyle.
sadece protein.
Sadece proteinin zararlarını da bilirsiniz siz.
Tabii ki.
Ee, ürik asiti yükseltir, üre yükselir, gut hasta, evet gut hastalığı yükselir, kolesterol yükselir, böbreklere zarar verir, birçok organa zarar verir.
Gut hastalığından ölürsün dedim. Yani kolesterol yüksekliğinden.
Karaciğerin e, vücudu yönetmesi, yöneten organdır, çok zorlaşır.
Tabii.
Karaciğer fonksiyon testlerini yüksel. O yüzden tek bir şeye bağlı beslenmememiz lazım.
Hı.
Yağ mesela, yağın fazlası da zararlı. Ee, tamam, az miktarda almamız gerekiyor diyet sırasında, sıfır yağlı beslenmek de yanlış.
Evet.
Ama az miktarda almamız gerekiyor. Moda diyetlerde bir uç nokta var. Hep uç noktalara yöneliyorlar. Ya yağ, ya proteini, e, ya da vejetaryen beslenmeyi. Hepsini içinde alan bir diyet programı olması lazım ki sağlıklı olan o.
Peki Banu Hanımcığım, bu on sekiz saat aç kalma meselesine ne diyorsunuz? Yani şöyle on sekiz saat aç kalmayı bir doktor yakın zamanda Türkiye'yi ziyaret etti, bir kitap kitabı da var.
on sekiz saat.
Ben biraz ona bakmıştım. Aslında bizdeki oruç meselesine denk ama tabii bizdeki iftar sofrasına denk değil sonu. E, ve ben şunu yapmaya başladım daha sonra bu meseleye baktığımda. Mesela altıda akşam yemeğimi yedim. En son altı buçuk. Altı buçuktan sonra sabaha kadar, sabah sekize kadar hiçbir şey yemedim. Su içtim bol bol. Aç da hissetmedim kendimi. Artık böyle haftada iki gün bunu yapabiliyorum. Öyle açlıktan da yığılmıyorum. Yani o yüzden bu on iki on dört saat aç kalma meselesine nasıl bakıyorsunuz?
O kadar erken. En on saat. Daha fazla maksimum on saat.
on saat.
Daha fazla.
dört saatten sonra zaten leptokinaz enzimi salınmaya başlıyor. Yani açlık hormonunun aslında depoları yak, senin ihtiyacın var dedirttiği bir hormon salgılanıyor.
Evet. Yak salgılanıyor.
Hmm.
Ee, o dört saatten sonra. Yani dört saatten sonrakilerle on sekiz saat arasında sadece eziyet var gibi geliyor bana.
dört saatten sonra evet. Tabii tabii.
Değil mi?
İşte geceleri olmuyor.
Beyne eziyet, vücuda eziyet, belki uyku şekere eziyet, şekeriniz düşecektir, uykunuz gelecektir. Daha fazla uyursunuz, daha fazla uyumak da sakıncalıdır.
sekiz saat uyuyorum, hiç değişmiyor benim uykum.
Normal sekiz, yedi sekiz saat uyku yeter.
Ama mesela o haftada iki gece altı buçukta yiyip sabah kahvaltısı için kalktığım sabahlar diğerlerine oranla çok daha dinç uyanıyorum. Çok net bir bilgi bu yani. Hiç de hani buna güdümlemiyorum kendimi. Aksine çok merakla izledim yani ne olacak, değişimim ne olacak diye.
Yok, o dönemleri biz de şahit olduk.
Hı hı.
Sonuçta sabah yayın yapıyoruz. Ee, mesela yayına girmeden önce bir şey ye. Hayır.
Çok iyi geliyor.
Yayın bitiyor. Ondan sonrasında bir kahvaltı belki yapıyor.
Ama yayından önce ne yediği de önemli. Belki bir sandviç olabilir de tatlı bir şey yerse o da uyku getirir.
Yok. Yok.
Ne yap? Evet.
E, çünkü o kadar açtıktan sonra
Peki sizin e, programınızda nasıl? Özellikle bir onu öğrenelim.
Evet.
Yani sizin programınızda bir açlık sınırı kaç saat kalması lazım? Ara öğünler nasıldır? Onun gibi bir
Ara öğüne kıymet veriyor, onu biliyorum.
ara öğüne kıymet veriyorum. Yalnız
kıymet ne oluyor? Kıyılmış et. <laughs> Şakaydı. Ben etçiyim ya. <laughs>
sizin ürik asite baktıralım.
Allah'ım espri yaptı.
Ne oldu? Bir de karaciğer fonksiyon testlerine bakalım.
Yönetmen, yönetmen. Alın, alın bu onuru benim başımdan. <laughs> Niye yapıyorsun bunu?
Bizim yayınlarımızda özel, <laughs> özellikle Ceyda'yı bir e, şöyle hani uyandırmak gerekiyor.
Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun bana bunu? Niye yapıyorsun? Espri diyetiniz var mı? Bir on gün espri yapmasalar mesela, kötü espri yapanlar.
Şey, ara öğünlere önem vermek önemli.
Peki ara öğün dedik. Ara öğünde
Yani e, herkese göre de değişir aslında.
Hı hı.
Mesela insülin direnci ve şekeri olan insanlar must altı öğün beslenmeli.
Şart diyorsun.
Şart, ilaç da kullanmak durumunda kalıyorlar çünkü. Ee, ama dört öğün de beslenebilir. Dördün altını önermiyorum.
Dördün altını önermiyorsunuz. O
Önermiyorum niye? Ee, sabah kahvaltısı çok iyi bir şekilde yapılmalı. İş temposunu.
kaçta? Saat kaçta?
Saat sekizle dokuz arası.
<gasps> Dokuzu geçtik mi?
Dokuzu, dokuzu geçmeyeceğiz.
Ha dokuzu.
Çünkü sosyal yaşam iş başlangıcına göre değişir.
Hmm.
Ara öğünü atlayabilirsiniz. Yoğun bir e, iki dilim ekmekli, yoğun bir peynirli, elli gram peynir gibi e, ben biraz miktarları fazla tutuyorum ki açlık hissetmesin.
Yani şu, çok özür dilerim, sizin meslektaşlarınızın yaptığı kibrit kutusu bitti.
Kibrit kutusu.
Güzel.
Bitti. Ben yirmi iki senelik diyetisyenim, kibrit kutusu tabirini kullanmadım.
Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Kimin kibrit kutusu? Arkadaşım beni delirtmeyin.
Benim kibrit kutum yok.
Çok iyiymiş.
Sonra ara öğün olmayabilir. Öğle yemeğinde birazcık ee, karbonhidratı olan proteinle karışık, ama öğleyin de yiyeceğiz.
Ama sabah ekmek yedik. Öğlen de yiyeceğiz.
Öğlen de yiyeceğiz.
Belki yarım porsiyon makarna yiyeceğiz. Ya da ekmek yiyeceğiz onun yerine.
Duy duy. Şimdi
Yanında proteinle
Yani
şu
karışık.
makarna ve pilav yemeyeli seneler olmuştur benim.
şu
Beyaz pirinci önermiyorum. Benim bulgur.
Ha ben de. Oh tamam.
Evet.
Tamam artık onu da önerseydiniz hakikaten tamam.
Verdiğim bulgur. Ya da ekmek, yanında protein almak gerekiyor ki performansımız artsın.
Protein.
dört beş arası.
Yine tabağa bölüyor muyuz böyle dörde? Burada bulgur var, burada et var, burada salata var.
Tabii tabii tabii.
Ha.
Ama onu bölmek lazım zaten.
Yoğurt var.
Evet.
Bölüyoruz. Ee, dört beş arası öğünü çok önemli. Çünkü akşama kadar sizi tutacak, enerjinizi sağlayacak öğün.
Hmm.
Belki orada bir tost yiyebilirsiniz. Belki simit peynir yiyebilirsiniz.
Ne? Gene ekmek.
Bir kafe latte.
Ya da Latteni, latteyi mesela muzla yiye şey yapabilirsiniz.
Yeter mi?
Ne diyor ya?
Kombine edebilirsiniz. Süt artı karbonhidrat.
Doğru mu duyuyoruz biz? Ne yapıyoruz?
üç yüz altmış kalori diyor bir latte için.
Nasıl kilo alınır programı yapıyoruz?
Şimdi şöyle bir şey.
Ben yanlış mı anlıyorum?
Şeker koymadığınız sürece latteyi, bir büyük latteyi içersiniz. Yanında muz, enerji vermesi için. Ama muzlu meyveleri, şekeri tek başına önermiyorum ben. Bir proteinle karışık olması.
Öyle mi?
Makarna yoğurtlu ya da kıymalı makarna ya da peynirli makarna gibi.
Hmm.
Ee, o da kan şekerinin ani yükselmemesi için yine.
Vay anasını. Ve kilo veriyoruz öyle mi biz bu diyetle?
Ve öyle kilo veriyoruz.
Nasıl veriyoruz Banu Hanımcığım?
Sonra akşamleyin de e, yiyorsunuz.
Yemiyoruz artık, şiştik çünkü.
Hayır, yedi sekiz arası yiyorsunuz.
Niye yiyorum? Yer kalmadı.
E, bitkisel protein alabilirsiniz.
E
Kuru baklagiller, e, kinoa, e, diğer karabuğday falan ve kilo veriyorsunuz.
ve kilo veriyorum. Şimdi bu beslen bu beslenmeyle ben bir haftada mesela, ya bir hafta saçma da bir
Yanında sebzeyle birlikte.
Bir ay diyelim.
ayda ne yapıyorum?
Hiç bu söylenemez. Çünkü herkesin metabolizması farklıdır.
Güzel.
Ben söyleyeyim, net söyleyeyim, ben vermiyorum kilo bir ayda.
Bu benim verdiğim, benim verdiğim örnek, benim yaklaşımımın diyet listesi.
Evet evet evet.
Ha.
Herkese göre değişir. Yani bir elli boyundaki
Ben böyle bir kilo verirsem
Kilosuna, genetiğine, yapısına, yaşına değil mi?
genetiğine, yapısına, sağlık durumuna hepsini değiştirir.
Tabii.
Bir e, enteresan bir şey söyleyeceğim. Şimdi metabolizmayı etkileyen gerçekten glisemik indeks ve insülin salgısı. Ee, siz proteinle karışık karbonhidratı karıştırdığınızda size dönüşümü farklı oluyor, biyoyararlılığı. Ee, karışık yediğinizde farklı oluyor, tek başına yediğinizde farklı oluyor. Tek başına yediğiniz zaman vücuda zarar veriyor. Şekere zarar veriyor. Şeker salgısı, yani şeker çok fazla salgılanıyor. Ama proteinle karıştırdığınız zaman o çok güzel metabolizmayı daha rahat çalıştırabiliyor.
Evet, yani köftenin yanına bir pilav veya püre geldiğinde ayırmayın, yiyin.
Olur. Püre değil de e, kabuklu patates değil.
Kabuklu patates.
Hmm. Ben sana listemi gösteririm ama vermem listeyi sana.
Ama liste her hafta değişecek.
Ha.
Her hafta değişecekmiş.
Kişiye özel.
Uzun süreli yaptığınız diyetle sonuç alamazsınız.
Hmm.
İki hafta yaparsınız, ondan sonra metabolizma durur.
Zaten kişiye özel demediniz mi listeyi?
Çünkü, evet, çünkü her
Hayır,
O yüzden
hafta,
bir liste bir hafta.
paylaşamam. Evet.
evet, bir de sosyal yaşantı da çok önemli tabii.
Oo.
Yani haftada iki gün yemeğe çıkarsınız diyeti, ben ona göre ayarlarım.
Nerede iki çocuk var, hep evdeyim Banu Hanımcığım ya. Onları şey yaparız, konuşuruz biz de.
Siz evde değilsiniz, yayındasınız.
Ben de evet, sabahları yayın, sonra bazen tiyatro için yurt dışı. Biraz zor. Bakalım ne yapacağız, çok merak ediyorum gerçekten.
Ben her, her şeyi çözeriz, merak etmeyin.
Bak görüyor musun, makarna yiyip zayıflayacağım. Ey ahali, tüm hızımızla devam edelim.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Ben makarna yiyeceğim bir hafta sonra öğlenleri, haberiniz olsun.
ederim.
Şey yapmayın, bozulmayın.
Evet, tüm makarnalarımızla devam ediyoruz.
Yarım tabak bile olsa makarna bizimdir yani. İyi günler.